İstanbul Otomobil Pazarı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Kartal Araba Pazarı'ndayız. Pazarda hangi araçlar var? Fiyat aralıkları nasıl? Nedir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Herkese keyifli seyirler. iki bin beş model Audi A dört. yüz yirmi dokuz bin T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Otomatik vites. Klima dijital demiş. Telefon numarası bilgileri girilmiş arkadaşlar. doksan sekiz model Volkswagen Polo. yüz altmış beş bin kilometrede altmış bir bin T L'lik kilom fiyatı var arkadaşlar. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Klimalı, e, benzin artı L P G var. Çelik jantlar varmış arkadaşlar. Volkswagen Polo. Fiat Doblo arkadaşlar. iki bin on iki model yetmiş dört bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Otomatik camlar. iki yüz yirmi beş bin kilometrede. Fiat Doblo. Peugeot iki yüz altı iki bin on bir model. seksen dokuz bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. iki bin dokuz model Renault Symbol. iki yüz on yedi bin kilometrede altmış beş bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. Klima varmış arkadaşlar. Otomatik ön camlar var. E, manuel vites arkadaşlar. Şimdi bu araçla ilgili söylemek istediğim şu arkadaşlar. Yani kilometresi yüksek olması e, alınabilir tarzda bir araç. Yalnız işte biraz kilometresi yüksek. Ford Connect iki bin on üç model yetmiş dokuz bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Manuel vites yüz otuz bin kilometrede. Peugeot üç yüz yedi seksen beş bin T L'lik bir satış fiyatı var. iki yüz altmış beş bin beş yüz kilometrede arkadaşlar. Dizel bir altı motora sahip. Şöyle içine de göz atacak olursak manuel vites.
iki bin yirmi model Fiat Egea. yüz kırk beş bin T L'lik bir satış fiyatı var. on dört bin kilometre arkadaşlar. Benzin artı L P G'li. Telefon numarası girilmiş. Fiat Egea. Suzuki Vitara arkadaşlar. iki bin on sekiz model, otuz beş bin kilometrede. iki yüz on yedi bin T L'lik bir satış fiyatı var. Ağır hasar kaydı varmış arkadaşlar. Yani ağır hasar kayıtlı araç alınır mı alınmaz mı? Bu tabii ki tercih meselesi. Yani çok iyi değerlendirmek gerekir. Bu aracın bilgilerini de bu şekilde paylaşmış olalım. iki bin dokuz model Ford Connect. üç yüz bin kilometrede seksen altı bin T L'lik bir satış fiyatı var. Ee, otomobil ruhsatlı olduğu belirtilmiş arkadaşlar. Telefon numarası bilgilerini göremedim. Ee, otomobil ruhsatlı olması büyük bir avantaj bu tarz araçlar için arkadaşlar. Güncel videomuz için Kartal Araba Pazarı'ndayız arkadaşlar. Ee, pazarla ilgili şu bilgileri vermek isterim. Sıkça sizden gelen sorular işte gelmeyen arkadaşlar için pazar hareketli mi, yoğun mu gibi sorular geliyor. Anadolu yakasının en hareketli, hatta İstanbul'un en hareketli otopazarı diyebilirim arkadaşlar. Giriş ücreti e, araçlar için altmış T L. Yani bu şekilde çok yoğun bir pazar olduğunu tekrar belirtmek isterim. Güncel videomuz devam ediyor. Renault Megane iki bin bir model, üç yüz elli altı bin, iki yüz otuz beş bin özür diliyorum, altı yüz kilometrede elli yedi bin T L'lik bir satış fiyatı var. Otomatik vites. Ee, Renault'un Megane serileri arkadaşlar çok tutuldu. Bu araçta da sunroof var. Çift kapılı Renault Megane. Yani bir, iki, üç, dört nesil Megane'da çok tutuldu. Bunlardan efsane olanları tabii Megane iki e, en öne çıkan serisi diyebilirim arkadaşlar. Citroen elli S arkadaşlar. iki bin on beş model, bir altı, iki yüz seksen üç bin kilometrede yüz yedi bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Hatasız demiş. Yani telefon numarası bilgileri girilmiş. Citroen'lerle ilgili arkadaşlar, ee, yani motorlarıyla ilgili genel görüş Citroen'lerin ve Peugeot'lar bir soru işareti var motorlarıyla ilgili.
Bu aracın bilgileri de bu şekilde. Kia Sportage iki bin beş model, iki yüz yirmi bin kilometrede, ee, yüz yirmi beş bin T L'lik bir satış fiyatı görüyorum arkadaşlar. Son anda şurada gördüm. Otomatik vites arkadaşlar. Bugün dört çarpı dört ve e, dört çarpı dörtlere ve ticarilere de oldukça yer vermeyi düşünüyorum. Bu doğrultuda Kia Sportage. Citroen C üç iki bin on bir model. doksan yedi bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. yüz elli bir bin dokuz yüz kilometre arkadaşlar. E, dizel olduğu belirtilmiş. Telefon numarası girilmiş. E, C serisinde arkadaşlar en çok e, beş sevildi. Diğerleri de e, zamanına göre tutuldu veya tutulmadı. Yalnız bu araç özelinde biraz fiyatı yüksek gibi geldi. iki bin bir model Volkswagen Golf otomatik vites, yetmiş bir bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Ön camda e, çatlak var arkadaşlar. Otomatik vites benzinli Volkswagen Golf. Renault Fluence iki bin on dört model, yüz yirmi beş bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. yüz altmış beş bin kilometre arkadaşlar. Otomatik vites Renault Fluence. doksan beş model Opel Vectra üç yüz yirmi beş bin kilometrede kırk sekiz bin T L'lik bir satış fiyatı var. Bir parça değişen üç parça boya demiş. İki motor var arkadaşlar. Opel Vectra'larda e, yıllarına göre gayet donanımlı araçlar. Opel Vectra. Hemen yanında doksan altı model Vectra var arkadaşlar. Bunda, bu da iki motor. E, buna altmış dokuz bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı girilmiş. üç parça boyalı demiş. Telefon numarası bilgileri yok arkadaşlar. Manuel vites Opel Vectra. iki bin on yedi model Renault Kangoo. Motor durumu yüzde seksen beş demiş. Kilometre yüzde on dört. yüz kırk altı bin T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Şimdi şu motor durumuyla arkadaşlar yüzde seksen beş olması şunu ifade ediyor. Yani bazı satıcılar sanki bunun temizlik açısından önemli olduğu gibi lanse ediyorlar ama hiç de öyle değil. Onu da belirtmek isterim.
iki bin on altı model Renault Symbol. yüz yirmi yedi bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. yüz kırk dört bin kilometrede. Hatasız demiş arkadaşlar. Dizel ve manuel vites arkadaşlar. Renault Symbol. Mercedes E üç yüz yirmi iki bin beş model. üç yüz otuz bin kilometrede. iki yüz otuz dokuz bin T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. Otomatik vites, dizel. Ee, değişensiz olduğu belirtilmiş.
Senin araba, klima falan var mı senin arabada?
Mercedes. Volkswagen Golf arkadaşlar. İlk kasalarından doksan iki model. yüz doksan beş bin kilometrede kırk dokuz bin dokuz yüz T L'lik bir e, satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri girilmiş. İki parça değişen diye belirtilmiş arkadaşlar. Sağ sahibinden Volkswagen Golf. iki bin on altı model Fiat Doblo. yüz on dokuz bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. yüz kırk sekiz bin kilometrede. Dizel arkadaşlar. Güncel videomuz için Kartal Araba Pazarı'ndayız arkadaşlar bu hafta. Ee, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Ee, videomuzu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güncel videomuz devam ediyor. iki bin üç model Renault Kangoo. yüz yetmiş sekiz bin kilometrede kırk üç bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Bunun kilometresi makul arkadaşlar. Fiyatı da kırk üç bin beş yüz. Renault Clio iki bin yirmi model altı bin beş yüz kilometrede yüz elli dört bin T L'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. iki bin altı model Ford Focus yüz doksan bin kilometrede yetmiş dokuz bin T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Manuel vites arkadaşlar. Ford Focus iki bin bir model Fiat Palio kırk dokuz bin yedi yüz <clears throat> T L yazılmış, özür diliyorum. yüz yirmi sekiz bin kilometrede. Telefon numarası girilmiş. Manuel vites arkadaşlar. Palio'larda piyasada oldukça tutulan ve sevilen araçlar arkadaşlar. Yani temizini aldığınız zaman sizi fazla üzmez diyebilirim.
iki bin on beş model Fiat Linea. doksan sekiz bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı yazılmış. iki yüz yirmi üç bin kilometre arkadaşlar. Şöyle ekspertiz raporu paylaşılmış. Kaput değişmiş. E, tavan orijinal demiş. doksan sekiz bin T L'lik bir satış fiyatı var. Manuel vites, Fiat Linea. iki bin on beş model Renault Symbol. yüz doksan altı bin kilometrede. yüz altı bin T L'lik bir satış fiyatı var. Hasar kayıtsız ve değişensiz demiş arkadaşlar. iki bin üç model Fiat Stilo. altmış yedi bin dokuz yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. yüz seksen bir bin kilometrede. Ee, tavanında sunroofu var. Ufak tefek yerlerinde tavanda güneş yanıkları görüyorum arkadaşlar. Benzinli L P G takılmış. on altı valve. Fiat e, Stilo. Stilolar fazla tutulmadı diyebilirim arkadaşlar. Çıktığı yıllarda. Station Wagon, manuel vites, Fiat Stilo. Üçüncü nesil Ford Focus arkadaşlar. iki bin on üç model. Style donanım dizel, yüz seksen bin kilometrede, yüz yirmi beş bin e, T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş arkadaşlar. Bu şekilde. Manuel vites Ford Focus arkadaşlar. iki bin on üç model Ford G-Max arkadaşlar. iki bin on üç model dizel. üç yüz yirmi üç bin kilometrede yüz beş bin T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Ee, ağır hasar kaydı olduğu belirtilmiş arkadaşlar. Manuel vites Ford G-Max. Sonuç model Serçe. yirmi yedi bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. sıfır iki demiş. Pazarın eski ve değişik araçlarından Serçe arkadaşlar. iki bin on model Opel Combo. yetmiş sekiz bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. doksan yedi model Fiat Tempra arkadaşlar. kırk altı bin beş yüz yazılmış. Kliması var. Hidrolik direksiyon. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Tempra dedim ama Tipo arkadaşlar, özür diliyorum. E, kilometre bilgisi göremedim. Benzin artı L P G takılmış. iki bin on üç model Renault Megane arkadaşlar.
kırk bin kilometrede olduğu belirtilmiş. Kilometresi ilginç bir şekilde düşük. yüz elli sekiz bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Otomatik vites. Megane üç siyah renkte arkadaşlar. dört çarpı dört Honda doksan sekiz model. üç yüz beş bin kilometrede arkadaşlar. doksan iki bin beş yüz T L'lik bir satış fiyatı var. Klimalı e, artı L P G takılmış. Benzin artı L P G. Honda manuel vites arkadaşlar. iki bin dokuz model Fiat Doblo arkadaşlar. iki yüz bin kilometrede yetmiş yedi bin T L'lik bir satış fiyatı var. Multijet Premia paket. iki bin on beş model Ford Focus e, City Park paket arkadaşlar. seksen bin kilometrede yüz seksen altı bin yedi yüz elli T L'lik bir satış fiyatı var. iki bin on altı trafiğe çıkışı demiş. Bu trafiğe çıkışla da ilgili şunu söylemek isterim arkadaşlar. Ee, hani satıcılar bunu sanki bir avantaj olarakmış gö- gösteriyor ama o o araç iki bin on beş ise iki bin on beştir. Yani isterse iki bin yirmide satışa çıksın. Bu değişen bir şey olmaz arkadaşlar. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Evet arkadaşlar, bugün Kartal Araba Pazarı'nı dolaşmış olduk. Ee, ikinci elin nabzını tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. İste-, çekmemi istediğiniz araç varsa, denk gelirse çekmeye çalışıyorum. Yani pazarda denk gelirse denk çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de yorumlar kısmından düşüncelerinizi, görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalımızda ikinci elin nabzını tüm hızıyla tutuyoruz ve bildirim zilini açarak erkenden haberdar olabilirsiniz. Ee, beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın.